Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz?
yirmi dört saat uyumama challenge çekiyoruz.
Wow. Arkadaşlar yiyeceğiz, içeceğiz, uyumamaya çalışacağız. Gece boyunca sabaha doğru artık e, kim e,
Ben Resul'ü uyutacağım.
Sen öyle san.
kazanırsa ödülümüz nedir?
Uyumama bin lira.
bin T L. Arkadaşlar ödülümüz de bin T L.
Kim uyumazsa o alıyor.
Şimdi markete gidiyoruz alışveriş yapmak için.
Resul uyuyor.
Gece ne yiyip içeceğiz? Haydi bakalım gidelim. Evet arkadaşlar, yola çıktık. Markete gidiyoruz. Yiğit neredesin? Ay Muhammed de buradaymış. Yiğit, Resul, Sedat Bey. Evet arkadaşlar alışveriş yaptık. Ee, ufak tefek şöyle. Şu anda da yemek gideceğiz. İçeceklerimizi alacağız. Bak dokuz yüz elli lira harcadık buraya. Para yok cepte para. Hadi gelin arabaya. Yemin diyorum geliyor ya. Yapışıyor bana. Görüyorsunuz arkadaşlar değil mi yani vallahi. Şimdi gidiyoruz. Bir şey almıyorsun. Bak uyarıyorum da bir şey almıyorsun diye. Lütfen gözüme bak diyor. Tamam.
Bu da var işte. Sanki bizi tazesi bayatı oldu.
Ama orada taze değil. Evet. İçi böyle şeyli oluyor. Allah'tan.
Oğlum yürü ya.
Hadi kolamızı alıp çıkıyoruz. Arkadaşlar dört tane kola alacağız. Bir, iki, üç, dört. Bu değil mi?
Ne bu?
Ha bu ananas.
Al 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 biz.
Yok yok git. Hadi git.
Ya al yerim ben ya.
Yok yok hayır. Hadi.
Bir dakika şu neymiş ben bunu merak ettim.
Ben daha parayı da almadım babamdan. Hızlı gelin gitti parayı almadım.
Bu ne lan?
Hadi.
Ne bu?
Ne bu? Neymiş ananas, mango, mango. Hadi birlikte yiyelim. <laughs> Hadi gidelim. Tamam bu büyük bir restoran. Hadi gidelim. Hayır hayır.
Şu karşıda o tarafta.
Ya babamdan parayı alıp gel koş. Koş babana parayı al. Kolumuzu da aldık. Ee, parka gideceğiz. Şöyle bir parka dolanalım. Bugün uzun olacak çünkü. Resul.
Hayır.
Resul. <laughs> İn. İn.
Hayır hayır hayır.
Hayır in. İn diyor.
Beni sıkışır bak. Takarım.
Yine yerime parklar bu kolalar al bari.
Aa.
Para üstümüzde kendimiz. Üstümüzde. Hadi gidelim arkadaşlar. Önü kaptırdık maalesef. Evet arkadaşlar şu anda parka geldik. Çekirdeğimizi aldık. Çekirdek çitleyeceğiz. Bir bakalım. Durun çocuklar durun. Ben dinlemiyorlar bile. Vallahi uçup gittiler. Hadi. Biz süreriz hadi.
Pedallar kırık dönmüyor.
Hepsi mi kırık?
Dönmez.
Ama arkadaşlar şuna binecektik. Arkadaşlar park çok büyük. Bir bu yana var bir o yana. Maalesef sıkışmış küçük bebeğimiz de V C'ye götürüyoruz. <laughs> Hızlı bir şekilde V C arıyoruz. Tam tamına yarım saat oldu. Yarım saatte seni bekliyoruz.
Dünya varmış.
Yani vallahi bir parka gidelim dedik yani aşk olsun. Vallahi görüyorsunuz bebeler nerede? Bebeler de kayboldu.
Buluruz daha oradan.
Resul Bey'i bulduk arkadaşlar. Ne yapıyorsun Resul?
Değil şu şeyin orada.
Resul.
Ne yapayım?
Parkta çocuk gibi oldun ha. Sen ben büyüdün zannediyordum ya. Ha? <laughs> Evet arkadaşlar. <laughs> Ha, ne oluyor? <laughs>
Belli gibi.
Ne oluyor? Neyi alıp veremediniz? Alo. Ha? <laughs> Kavga ediyorum zannedecekler. Tamam işte. Bebeleri bulalım hadi. Bebeler nerede?
Orada.
Yiğit ha, Muhammed'le Yiğit bak şu yanda.
Hadi çıkalım.
Şuna bak hele.
Ha, ben, ben çıkabileceğim mi acaba? Oo Resul. Resul'e bakın. Aha, ben oraya kadar çıkamam ya. Ay Yiğit sen çıkarsın da nasıl ineceksin? Ben dolaştım size.
Ben gidiyorum ben arkadaş.
Dolaştık dolaştık. İnelim.
Yiğit çıksın başa kadar.
Evet.
Ben böyle çıktım.
Oo helal olsun sana ya.
Ben de çıkarım lan. Arkadaşlar ben gidiyorum.
Wow, Benim final yapmış Yiğit ya. Ay Yiğit iniyor arkadaşlar. Yiğit hadi in. Babası kucaklıyor mu? Kucağına aldır indir babası. Karanlık oldu havalar. Ay konuşamadım da kız, yoruldum. İn çık yaptım ya. Yiğit aman diyeyim düşme. Muhammed. Muhammed sen ne yapıyorsun kuzum, düşersin in. Yiğit. Çok mu güzeldi? Bu ne oluyor?
Eski beni de kovala.
Şşt, ne oluyor?
Beni de kovala lütfen.
Kameramanla kavga et, ediyorlar.
Eski beni de kovala ama.
Ne diyorsun? Şşt.
Ya beni de kovalasın.
Hayır.
Eski.
Bak bak var ya çok çok sen var ya çok ortalık karıştıransın ha.
Bunlar ayağını kaldırana kadar kaçıyorum ben. Ya beni de kovala.
Onu diyeyim sana.
Ayıp değil mi? Eski beni de kovalasana.
Geçti bir koka.
Senden bir istek istiyorum.
Ben kovalayayım. Ben kovalayayım.
Aha, aha kovalayacak ha. Ha. Kimi kovalayacak? Ha. Bak bak. Haydi haydi gidelim. Arkadaşlar eve geldik biz. Bayağı bir yorulduk. Bunlar ben parkta yordum. Canları çıktı canları.
Tabi efendim.
Var ya ben bunları uyutacağım. Ödülü ben kazanacağım. Görsünler.
Tabi
<laughs>
Ya ben olur mu ya?
on T L.
Saat bak kaç oldu? Saat yirmi iki elli iki, yani saat onu elli iki geçiyor.
Bizi kaçar. Bizi de açacak.
Arkadaşlar gözüklüyor on T L.
Bayağı yoruldular. Parkta koşturdum ben bunları.
Kazanan on P T.
Evet evet Yiğit.
Bak.
Yiğit'i de uyutacağım.
Bak. on T L kim kazanacak? Ben kazan.
Ben kazanacağım ben.
Ben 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 ben.
Ben kazanacağım. Bakalım kim kazanacak arkadaşlar. Resul da şu anda duşa girdi.
Ben ver ver versene.
O zaten duş aldı mı değil.
<laughs> Aynen çayımızı demliyoruz.
Versene.
Ee, bu gece uzun olacak.
Versene.
Bakalım kim kalacak sona. Arkadaşlar çayımızı demledik. Bir çay içelim bakalım. Muhabbet edelim. Ee, saat de geceye geldi. Ee, bunları uyutacağım. Görecekler. Yiğit sen niye tişörtünü çıkarttın?
Islandı.
Ha? Evet bir bakalım. Kim uyuyacak acaba? Gözüne bir bakayım senin. Wow. Uyur mu sizce? Bir bakayım gözlere. Bir gel bir bakayım bir bakayım. Elini bir çek.
Bir bakalım bir. Gel iyice yanaş, bir gözlerine bakayım, bir gözlerine.
Gözüm alıyor ya.
Hay bir bakayım bir. Bir iyice bir bak. Hadi.
La dönsene.
Ay ne utandım.
La gözüm alıyor ya.
Allah Allah. Sedat Bey'e bakalım.
Arkadaşlar bakın.
Oo.
Bak. Bak.
Korkunç. Ne? O nasıl iş Yiğit?
Arkadaşlar üstümü döktüm.
Ha. Ne oldu?
Üstümü döktüm.
Ya sen her şeyi üstüne döküyorsun Yiğit.
Eski sana gerek yok, ben adamı bayılttım.
Sen ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun?
P U B G oynuyorum. Adamdan M K tek gözlü kopya çıktı.
Oo, o ne la?
Silah gibi bir şey, bakın göstereyim size.
Sen onu gösterme. Sen kendine göster. Bu hiç uyuyacak gibi değil vallahi.
Ben uyumam arkadaşlar. Ben on T L işim ben yapmam. Ben aya, ben yirmi dört saat değil elli saat kalırım.
Bir şey yapmam. Ben bunu yapıyorum.
<laughs> Gördünüz mü? Muhammed'i gördünüz mü? Sizle kıyasıya dövüşecek.
Bakın arkadaşlar.
Savaş başlasın.
Bakın arkadaşlar.
Sizin küçükken hayalini kurduğunuz ha.
Aa! O ne?
Alo.
Helva ha?
Küçükken hayalini kurduğunuz bir araba var mıydı?
Bak, bakın bak.
Yo.
Ee, senin var mıydı baba?
Bunu yiyeceğim.
Ye.
Bunu yiyeceğim bakın.
Tamam ye.
Bunu.
Ye. Oo.
Hiç mi hayal kuramaz?
Senin ne hayalin var?
Tofaş.
Tofaş. Tofaşçı Resul.
Ve de
Hidrolik direksiyon.
Ha.
Tobaş.
Oha. Çekirdek çitlemeye devam ediyoruz.
Bana tutar lan.
Ben son saatlere doğru bakacağım. Kim uyuyor, kim kalıyor. Şu anda daha gözler cin gibi.
Bir şey diyordum.
Saat kaç?
Bak.
Saat şu anda on iki geçiyor.
Bir şey diyordum. Bir şey diyordum.
Bakalım. Gece devam ediyor.
Evet.
Arkadaşlar saat kaç oldu biliyor musunuz? biri elli iki geçiyor. Gecenin bir yarısı. Bak güne <laughs> ışık bile gözümü alıyor. Ee, şu anda kim kaybetti? Resul kaybetti. Babası kaybetti. Yiğit kaybetti. Geçin bir bakalım. Geçelim hadi. Onlara bir de sürprizim var. Ben sabah bunları göstereyim. Resul kaybetti maalesef. Resul kaybetti arkadaşlar. Şu anda uykuya devam ediyor.
Çekirdek.
Sen de uyu çabuk.
Aa.
Uyumalısın.
Hayır.
Hadi. Uyuyor. Birazdan uyuyacak.
Sinema izliyorum. Şuraya baksan tam nur gibi.
Gözleri. Heh. Ee. Evet arkadaşlar, burada Sedat Bey de kaybetmiş. Uyuyakalmış.
Evet. İkinci yarışmamız da gitmiş, elenmiş. Burada Yiğit. Yiğit, sen daha niye uyumadın Yiğit? Şşt, bir bak bir. Niye uyumadın sen daha ya? Hadi uyu da yarışmayı kaybet ya.
Ne?
Hadi uyu ya. Arkadaşlar az kaldı. Yarışmacılarımızı teker teker eliyoruz. Uyusun da büyüsün. Ne ne? Hadi uyu. Uyu. Memeni alayım mı? Alayım mı? <laughs> Daha koskocaman bebe olmuşsun. Meme emiyorsun ya. Ayıptır ya. Ayıp. Evet arkadaşlar. Bunları bekliyorum ben uyutup kazanacağım. Sabah bunlara sürpriz yapacağım. Evet arkadaşlar. Bir yarışmacıyı daha uyumaya götürüyorum. Hadi atla bakalım. Evet uyutma, uyutacağız bunu da. Ve ben kazanacağım. La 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 la. Biz yatmaya böyle gidiyoruz her gün arkadaşlar. Sırtıma atlıyoruz değil mi Yiğit?
Evet.
Evet gidiyoruz. Gidelim. Uyumaya gidiyoruz. Uyumaya gidiyoruz. Evet. Sedat elendin, hadi yatağa. Yatağa git hadi. Elendin, uyuyakalmışsın sen burada. Hadi git. Evet arkadaşlar elendi. Var gitsin yatakta uyusun. Garibim sizi yeneceğim diye oturuyordu. <laughs> Evet bir yarışmacımızı güle güle sallana sallana gidiyor. Arkadaşlar maalesef Yiğit de kaybetti gördüğünüz gibi. Şu anda Yiğit'i de bir uygulayacağım. Bakalım huylanacak mı? Ay nasıl da terlemiş. Ay kuzum benim. Yok kız ayakta kalıyor. Evet Yiğit de kaybetti arkadaşlar. En son yarışmacı da Mefta almıştı. Bir de ona deneyelim bunu. Bakalım. Çekirdek çitlediler. Yatağın her köşesinde çekirdek. Bir daha bakalım. Elendin Muhammed. Hadi iyi uykular.
Ama şimdi Allah
Uyu uyu bir şey yok hadi alın. Uyu.
Allah gitti lan.
Ne?
Uyumuyordum lan.
Uyu uyu. Bir şey yok.
Video devam mı?
Ha bitti. Hadi uyu. Arkadaşlar herkes uyudu. Kaybettiler, yaşasın. Kazanan ben oldum. Ben. Evet arkadaşlar. Şu anda saati bakın üç. Gecenin üçü. Herkes uyudu. Ve ben ayakta kaldım. Ve sabah bir de sekizde kalkmıştım yani. O kadar yoğunluğun içinde. Koştur, parktı, şuraydı, buraydı derken sonuca bakalım güzel oldu. Arkadaşlar kanalımıza abone olup beğenip yorum atmayı unutmayın. Ee, bin like istiyoruz arkadaşlar. Ee, daha da nasıl video istiyorsanız yorumlara yazın. Güzel içerikler, videolarla sizlerle birlikte olacağız. Elinize yüreğinize sağlık. Bizleri izleyip beğenip takip etmeyi unutmayın. Sizleri seviyoruz.